Eğer siz de benim gibi sabahtan akşama kadar bilgisayarın başında çalışıyorsanız dikkat etmeniz gereken en önemli bileşenlerden bir tanesi kesinlikle önünüze koyduğunuz monitör olmalı. Niye? Çünkü günün sonunda yaptığınız işte sizi en çok yoran şeylerden bir tanesi neyi nasıl gördüğünüz. Eğer benim gibi aynı zamanda video işleri ve grafik işleriyle uğraşıyorsanız da renkleri doğru görmelisiniz. İşte bu yüzden renk kalibrasyonu doğru yapılmış bir monitör kullanmak çok çok önemli. Bugün sizlerle beraber ViewSonic'in VP3481A monitörünü inceleyeceğiz. Gelin detaylara beraber bakalım. Cihazın genel tasarım özelliklerine baktığımızda özellikle yan ve üst çıtalarının oldukça ince olduklarını görüyoruz. Tasarımsal olarak ön tarafta böyle fırça izleri görünen ViewSonic logosunun olduğu ön kısım gerçekten de çok şık duruyor. Hemen altında iki tane hoparlör var. Hoparlörler yani herhangi bir sıkıntılı durumda iş kurtarır. Herhangi bir video izleyecekseniz veya kurgu esnasında sesleri duymak istiyorsanız hiç sorunsuz bir şekilde güçlü bir ses veriyor. Ortamda herkes tarafından işitebilecek kadar da güçlü bir ses veriyor. Elbette müzik dinlemek için veya film izlemek için veya oyun oynamak için harici bir monitör her zaman şart tabii ki. ViewSonic VP3481A 34 inçlik kavisli bir monitör. Burada çok ilginç bir detay var. 1800R değerine sahip. Yani aslında bu monitörden birkaç tane alıp böyle tam anlamıyla bir daire oluşturabiliyorsunuz kavisten ve oluşturduğunuz kavisin yarıçapı 1.8 metre oluyor. Umarım belki gelecekte de böyle bütün etrafımı monitörlerle çeviririm. Ama daha da önemli özelliği elbette ki Color Pro. Buna birazdan çok daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Şimdi teknik detaylara hızlı bir şekilde girelim isterseniz. 34 inçlik kavisli bir ekran dedik. WQHD çözünürlüğe sahip. Bu ne oluyor? 3440'a 1440 piksel çözünürlükte. 21'e 9 aspect ratio'ya sahip. Yani 21 çarpı 9 en boy oranına sahip. Dolayısıyla da oldukça geniş bir masaüstü elde ediyorsunuz. Neyse ki artık Windows bu tarz geniş ekranları destekliyor. Dolayısıyla da Windows'da çalışırken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Aynı şekilde de iOS işletim sistemleri, macOS işletim sistemlerinde burada herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Monitör aslında yalnızca videocular ve grafikçiler için değil, aynı zamanda oyun geliştiriciler için de çok ciddi fayda sağlıyor. Nedir bunlar? Öncelikle içerisinde AMD FreeSync var. Dolayısıyla bir AMD ekran kartıyla beraber 3D oyunlarınızı çok daha iyi bir şekilde görüyorsunuz.
100 Hz'lik bir ekran tazeleme hızı var. 5 milisaniyelik de bir tepkime süresi var. Yani bir yandan oyun geliştirip bir yandan da oyun oynamak istiyorsanız aslında monitör bu ihtiyaçları da uçtan uca karşılamış oluyor. Şimdi gelelim birazcık böyle deneyimlerimize gelelim. Ben monitörü tabii kutusundan çıkardım. 3 ay oldu. Kullanıyorum bir süredir. Ama ayaklarını değil de daha ziyade arka tarafta amortisörlü bir sistemim var. Onu kullanıyorum. Ama ayaklarında da hem öne arkaya hem yukarı aşağı hem de sağa sola dilediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz ki bu çok çok esnek bir çalışma ortamı sunuyor. Ama benim çalışma ortamında zaten bir tane amortisörlü sistemim vardı. Dolayısıyla VESA mount destekli bu monitörü çok rahat bir şekilde VESA mount destekli herhangi bir amortisöre bağlayabiliyorsunuz. 17.2 kilo ağırlığı var. Dolayısıyla hiçbir sorun olmuyor. Şimdi beğendiğim özelliklerden bir tanesi Color Pro demiştim. Bunu biraz açalım isterseniz. Color Pro özelliği olan ViewSonic monitörler fabrikadan renk kalibrasyonlu olarak geliyor. Yani ne demek oluyor? Örneğin diyelim ki ekranda kırmızı renk gördünüz. Bu gerçekten de baskıya da gittiği anda Pantone onaylı olduğu için gerçekten de görmüş olduğunuz rengi baskıda görüyorsunuz. Veya bazen işte videografikerler çalıştıkları zaman kameranın çektiği görüntüyle ekranda görünen görüntü arasında farklılıklar oluşabiliyor. Özellikle kameralardaki LCD'ler çok daha iyi optimize edilmiş oluyor. Dolayısıyla burada o farkı hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Ne çektiyseniz onu görmüş oluyorsunuz. Eğer kalibrasyon yapamıyorum, dolayısıyla monitörüm otomatik kalibrasyonlu gelsin istiyorsanız ViewSonic'in Color Pro serisini önemli bakmanızı isterim. Çünkü burada yalnızca kavisli ekran değil, aynı zamanda daha önceki incelememizde de gördüğünüz gibi düz ekranlı monitörler de var. Şimdi burada ikinci bir soru var. Acaba kavisli ekran özellikle tasarımla uğraşanlar için ciddi bir handikap mı? Şimdi burada ben açıkçası birazcık böyle endişelerim vardı. Çünkü kavis dendiği anda acaba hani düz çizgileri nasıl göreceğim? Veya ne bileyim tasarladığım şeyi özellikle grafik tasarımda acaba o kavisten dolayı bir şeyleri şaşıracak mıyım diye düşündüm. Ama bu kavis düşündüğünüz kadar uzun ve büyük değil. Yani çok ciddi bir kavis yok. Şimdi yeni nesil bazı oyun monitörlerinde bayağı bombeli çıkıyor. Orada 3D tasarım yapabilmek veya normal grafik tasarım yapabilmek de orada çok zor. Çünkü gördüğünüz şey hep kavisli olacaktır. Ama burada aslında her şeyi doğru bir şekilde görüyorsunuz. Yalnızca şunu yapıyorsunuz. Önünüzdeki odaklandığınız şeyi tamamen düz bir şekilde görürken sağdaki ve soldaki menüleri özellikle gözünüzün bir ucuyla çok rahat bir şekilde görebilme şansına sahipsiniz. Dedim ya, daha önceden de ben geniş ekran başka bir model kullanıyordum. Orada resmen böyle kafamı sağa sola yapmak zorunda kalıyordum. Burada böyle hafif şöyle bakarak gerçekten de özellikle menüleri, butonları, özellikle diyelim ki Premiere kullanıyorsunuz veya InDesign kullanıyorsunuz. Onları çok çok daha kolay takip ediyorsunuz. Mouse hareketlerinizi çok çok daha kolay takip ediyorsunuz. Kavisli ekran gerçekten de hayat kurtarıyor.
Tabi yalnızca şimdi kavisli ekran değil, 21'e 9 geniş ekranın da özellikle tasarım dünyası için çok çok ciddi anlamda faydası var. Özellikle Premiere'de çalışırken daha önceden timeline'ı ve iki adet de preview penceresini açtığımda standart monitörlerinde bütün ekran dolmuş oluyordu. Şimdi burada çok çok rahat bir şekilde farklı farklı pencereleri sağa sola dizebiliyorsunuz. Bu özellikle uygulama geliştiriciler için de çok çok faydalı. Özellikle oyun uygulaması geliştiriciler için. Çünkü sağ tarafa birazcık böyle uygulamanın sonucunu, sol tarafa da halen kod penceresini koyabilirsiniz. Dolayısıyla da çok çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Viewsonic yalnızca bir monitör değil. Kendisi resmen bir docking station. İsterseniz bunu biraz açalım. Öncelikli olarak içerisinde iki adet HDMI 2.0 port var. Dolayısıyla burada ister Xbox bağlayabilirsiniz, ister bilgisayarınızı bağlayabilirsiniz, isterseniz dışarıdan harici herhangi bir video out veren, HDMI out veren cihazı bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda DisplayPort var. Biliyorsunuz bu yeni nesil grafik kartlarında DisplayPort'la beraber geliyor. Özellikle AMD FreeSync vesaire gibi bir şey kullanıyorsanız DisplayPort'tan da bilgisayarınızı çok rahat bir şekilde monitörünüze bağladınız. Üzerinde iki tane USB Type-C çıkış var. Şimdi bu USB Type-C'lerden bir tanesi de 90 wattlık çıkış veriyor. Ki bu müthiş bir şey. Çünkü bu 90 wattlık çıkış üzerinden aynı zamanda işte bilgisayarınızı veya herhangi başka bir cihazı şarj edebiliyorsunuz. Tabii bu USB Type-C portu aynı zamanda veri akışı da sağlıyor. Dolayısıyla diyelim ki ben işte masaüstü bilgisayarımı kullanırken bir yandan da notebook'umu çalıştırmak istiyorum. Notebook'umun USB Type-C'sine bağladığımda birdenbire ekranda notebook'umu da görüyorum. Küçük bir detay daha. Monitörün üzerinde Ethernet girişi var. Eğer modeminiz yakındaysa veya yakınlarınızda bir router'ınız varsa monitörünüze doğrudan Ethernet portundan internet bağlayabilirsiniz. Peki bu ne işe yarıyor? Az önce bahsetmiş olduğum Type-C ara birimi üzerinden bilgisayarınıza, daha sonra harici olarak bağladığınız bilgisayarınıza internet paylaşımı yapabiliyorsunuz ki bu çok çok iyi. Diyelim ki Wi-Fi uzakta veya Wi-Fi erişiminiz yok yakınlarda. Dolayısıyla Type-C üzerinden bağladığınız bilgisayar hem görüntü aktarıyor, hem bir yandan şarj oluyor, hem de internete kavuşmuş oluyor. Tabii üzerinde bir adet de USB Type-B girişi var. Bunu bilgisayarınızdaki herhangi bir USB 3.2 veya 3.0 portuna bağladığınızda monitörünüz üzerinden de iki adet ekstradan USB çıkışına sahip oluyorsunuz. Bu USB çıkışları üzerinden de çok rahat bir şekilde diyelim ki harici bir disk, bir bellek veya diyelim ki bu şu anda çekimini yaptığım kamerayı oraya bağlayabilir ve bilgisayarınızın arkasıyla uğraşmadan çok rahat bir şekilde monitörünüzün üzerinden çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi renk ayarları demiştik. Renk ayarları gerçekten de inanılmaz derecede büyük fayda sağlıyor. İçerisinde zaten birçok hazır ayar var.
Dolayısıyla oyun mu oynayacaksınız, webde mi gezeceksiniz, video grafiklerle mi uğraşacaksınız? Bunlarla ilgili ayarlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Menüsü oldukça kolay. Ama tüm bunların ötesinde Viewsonic monitörler aynı zamanda bir uygulama ile beraber geliyor veya bunu internetten güncel sürümünü indirebiliyorsunuz. Bu uygulama üzerinden de tüm ayarlara mouse'unuzun kolaylığıyla ulaşabiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz. Deneyimlerden bir başkası, özellikle bunu da belirtmek istiyorum. Çok geniş bir ekrana sahip olduğunuzda aslında aynı zamanda iki tane monitöre sahip oluyorsunuz. Bu ne demek? Şöyle açalım. Hem aynı Windows içerisinde iki ekranı yan yana koyup çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz ki bu zaten herkesin 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebileceği şey. Ancak az önce bahsetmiş olduğum USB Type-C üzerinden bir notebook'u bağladığınızda bunu ekranı yalnızca notebook ekranı veya yalnızca bilgisayar ekranını görmek zorunda değilsiniz. Ayarlardan Picture in Picture veya Picture iki tane resmi yan yana koy gibi özelliklerle beraber hem bilgisayarınızı hem notebook'unuzu, hatta 4 farklı cihazı bu monitör üzerinde böyle yayılmış bir şekilde görebiliyorsunuz ki bu gerçekten de çok çok muazzam bir özellik. Eğer aynı anda diyelim ki bir yandan işte notebook'la çalışabileyim, bir yandan da masaüstü PC'deki bir işlemi takip edeyim diyorsanız birini Picture in Picture açıp dolayısıyla diğerinde de çalışmaya devam edebilirsiniz. Şimdi bir Picture in Picture denemesi yapacağız burada. Şimdi gördüğünüz gibi bilgisayarımız var. USB Type-C portu var. Picture in Picture ayarlarında bütün ekranı görebiliyoruz ama şu tarafı ben USB Type-C'den gelecek olan görüntüye ayırdım. Dolayısıyla burada USB Type-C, arka tarafta bağlı USB Type-C'ye bilgisayarımı bağladığımda, evet, görüntünün otomatik olarak karşı tarafa aktarıldığını görüyorsunuz. Burada dilerseniz uzat değil de yalnızca ikinci ekranda kullanabilirim. Dolayısıyla burası kapalı. Orada ekran açık şu anda. Orada işlemlerimi bunun üzerinden yapıyorum. Burada işlemlerimi buradan yapıyorum. Dolayısıyla ekranı o şekilde kullanabilirsiniz. Tabii burada yalnızca dediğim gibi Picture in Picture değil, aynı zamanda ekranı ikiye de bölebilirsiniz. Yatay olarak dörde de bölebilirsiniz. Dolayısıyla 4 tane HDMI'lardan, DisplayPort'tan ve USB Type-C'den aldığınız görüntüleri tüm bu ekrana yaymanız mümkün. Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik. Şimdi şöyle bir toparlayalım isterseniz. 34 inçlik ultra geniş ekranlı bir monitör VP3481A. Özellikle grafik tasarımcılar, video işiyle uğraşanlar ve oyun geliştiricilerin ve hatta tabii ki oyun oynayanların ciddi anlamda fayda görecekleri ve memnun kalacakları bir monitör. Aynı zamanda arka taraftaki çıkışları sayesinde de bir docking station olarak çalışabiliyor. Ben monitörü halen kullanmaya devam ediyorum ve ana monitörüm olarak kullanıyorum. Dolayısıyla bundan sonra da sorularınız olursa muhakkak bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.